Red Dead Redemption 2'de 30 saati geride bıraktım. Dönüp bakıyorum, daha hikayenin yarısına gelmişim, haritada açmadığım yerler var ve ben hala her geçen saatimde oyundan daha fazla zevk alıyorum. Bitsin istemiyorum RDR2, tıpkı gerçek bir hayattaki gibi sonsuza kadar sürsün istiyorum. Atımı yeşilliklerin arasında sürmek istiyorum hala, gerçekçilikten tamamen kopmak istiyorum. Bitmek için başına oturduğum bu oyun beni bitirsin, alsın, içine koysun istiyorum. Çünkü adamlar yapmış abiler. Adamlar hayvan gibi oyun yapmış. Bu RDR2 başka hiçbir şeye benzemiyor sevgili abiler, ablalar, kardeşler, arkadaşlar. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Açıkçası bu videoda Red Dead Redemption 2 ile alakalı nihai bir karar ya da puan vermeyi düşünmüyorum. Çünkü oyunu bitirmedim. Ama sizlerle oyun hakkındaki duygu ve düşüncelerimi artık rahatça paylaşabilirim. Hatta tek bir cümleyle paylaşayım. Bu oyun benim için tek kelimeyle efsanenin de üstünde. Rockstar RDR2 yapıyoruz dediğinde böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. İlk RDR de güzel oyundu. Vahşi Batı teması çok çok iyiydi ama özü GTA'ydı aslında. Bundan da şikayetçi değildim o zamanlar. Ama RDR2 Rockstar'ın daha önceki gişe oyunlarına benzemiyor. RDR2 bambaşka bir seviyede derinlik sunuyor oyunculara. Gördüğünüz herkesle etkileşime girdiğiniz, gerçekten yaşayan insanlar ve yaşayan bir dünya yapma konusunda takıntılı seviyede bir iş çıkarmış Rockstar. Aksiyondan, grafikten falan bahsederiz ama önce şu dünyaya bir bakalım.
You there?
Oh, hello?
You a bounty hunter?
Well, not right now, I ain't.
Yaşayan dünya, gerçeğe yakın karakterler. Bugüne kadar tüm oyun firmalarından buna benzer şeyler duyduk. Hepsi aynı vaatleri her sene 5-6 kere veriyor zaten. Ama ilk kez bu vaatlerin altının doldurulduğunu bu kadar net görüyorum abiler. Kamptaki çete üyeleriyle yaptığımız sohbetler, topluca girdiğimiz konuşmalar, yeri gelince şarkı söylediğimiz, yeri gelince atar yaptığımız zamanlar hepsi organik, hepsi çok doğal duruyor. Atınızı kırlarda amansızca sürdükten sonra geri dönüp kamptaki arkadaşlarınızla iki belin muhabbetini kırmak o kadar güzel bir his ki. En güzeli de bazen kendi aralarında girdikleri muhabbetlere dalmak, o muhabbetlere gülmek, üzülmek ya da sinirlenmek. İnsana kendisinin merkezinde olmadığı bir dünyada yaşadığını hissettiriyor RDR2. Sadece kamp ve yakın arkadaşlarımız değil tabii dünyayı gerçekçi ve güzel kılan. Misal size laf atarak sizi tuzağa düşürmeye çalışan çocuk çeteleri, saf ayağına yatarak pis işlerini size kitlemeye çalışan zengin insanlar, eve gelen vergi memurunu tüfekle kovalayan köylüler. Böyle bir dünyadan bekleyebileceğiniz her şeyi buluyorsunuz RDR2'de. Üstelik RDR2 bunların hiçbirini gözünüze soka soka yapmıyor. Siz öyle gezerken denk geliyor, ister müdahale oluyor, isterseniz de karışmıyorsunuz bu olaylara.
Don't move. Let's get those hands up nice and high.
<laughs> Works every time.
Oyun oynarken devamlı olarak içimden ulan bu grafikler, bu animasyonlar gerçek mi ya diye sorup durdum. Sanki böyle fake bir oynanış videosu seyrediyormuş gibiydim ama oyun oynadığımı fark etmem tabii çok uzun sürmedi. Oğlum bunlar gerçek olamaz, fake'tir bunlar ya.
Ana, oynuyorum lan ben oyunu. Gerçek. Hadi kaplama kalitesi, manzaralar mükemmel falan ama peki bu animasyonlar, bu fizikler, animasyon anlamında ortada deli bir iş var. Açık dünya oyunlarında genelde animasyon ve fizik etrafta çok fazla etkileşime girebilecek nesne olduğu için düzgün kotarılması zor işlerdir ama RDR2 bu işte çığır açmış. Tabi bazı bug'lar ya da bazı glitchlerle karşılaşılabiliyor. Bunu anlayabiliyorum. Gerçi ben bir kere karşılaştım galiba da. Yine de bu animasyonlar ve fizikler böyle bir dünyada o kadar güzel geliyor ki her bir animasyon hareketi müthiş hissettiriyor. İlk defa bir açık dünya oyununun 30. saatinde olmama rağmen hala da yürüyerek gidiyorum etrafa. Koşmak, acele etmek gibi bir niyetim de hiç ama hiç yok. Ulan konuştukça oynayasım geliyor. Kapatacağım gideceğim videoya. Bakın açık dünya oyunlarına temelde karşı olmasam da son dönemdeki açık dünya oyunlarına uyuz olmamın bir sebebi var. O da doğru düzgün görev tasarımları barındırmamaları. Ya bir düşünün, kaç tane açık dünya oyunu son yıllarda düzgün bir görev tasarımıyla geldi karşımıza? Bir açık dünya oyununda görev heyecan verici olmalıdır. Zaten açık dünya yapısı sebebiyle göreve girmeseniz bile sizi pek çok aksiyon ile karşılaştırıyor. Karşılaştırmalı da normal. Ama biz oyuncu olarak o açık dünya aksiyonlarından sıkılıp gerçek anlamda bir görev yapmak istediğimizde yine bu açık dünya yapımları bizi aynı aksiyonun ortasına atıyor. Özel hissetmiyoruz görevlerde kendimizi. Bu da oyundaki görev heyecanını, ana hikayede ilerleme heyecanını öldürüyor. Bakın bu sıkıntı Rockstar'ın oyunlarında da çok sık yaşanmasa da olan bir sıkıntıydı. Ancak RDR2 görevler konusunda çok ama çok tatlı bir oyun olmuş. O kadar güzel görevler var ki oyunda bir arkadaşınızla birlikte barlarda sürttüğünüz ve sarhoş olduğunuz bir görevden tutun da tren soymaya çalıştığınız bir görev, kaçırılan bir arkadaşınızı geri kurtarmakla uğraştığınız bir görevden kumarbaz rolü yapmak zorunda kaldığınız bir göreve kadar milyonlarca güzel görev var. Daha oyunun %50'sindeyim ve neredeyse hiçbir görev bana saçma ya da bayat gelmedi. Hepsi iyi işlenmiş, hikayeye anlam katan, etrafımızdaki karakterlerle daha rahat empati kurabilmemizi sağlayan görevlerdi. Bir de bu görevlerin güzelliğini ne biliyor musunuz? Hepsi sinematiklerle, harika sahnelerle bezenmiş görevler. Rockstar sunum konusunda önceki oyunlarından 10 kat daha iyi bir iş çıkarmış RDR2'de.
Drink, no big drama. Can we get a couple beers, please?
You, I don't want no trouble.
And you'll get none from me. I was defending myself.
Tommy, he's...
He'll be fine. Here, have one for yourself.
Şimdi burada tartışılan bir konuyu cevaplamaya çalışalım. Red Dead Redemption 2 bir simülasyon mu? Hayır değil. GTA'lara ve önceki RDR'ye göre daha gerçekçi ama simülasyon denebilecek bir oyun olduğunu da düşünmüyorum. Fakat evet, GTA'yı casual oynayan oyuncu kitlesine uygun bir oyun olarak görülmeyebilir. Özellikle oyunun ilk 4-5 saati tempo olarak sizi atmosfere çekmek için yapılmış. Yavaş yavaş, ağır ağır bir kitabın başlangıcını okuyormuşsunuz gibi derin derin ilerliyor RDR2 ve iyi ki de bunu yapıyor. Kesinlikle hızlı başlayan bir oyun olmasını istemezdim. Çünkü kemiksiz 60 saat hikayeyle haşır neşir olacağımız bir oyun var karşımızda. Bu yüzden daha ilk saatinde böyle uçup kaçmak istemezdim. Oyun bıraksın, yavaş yavaş bizi o atmosfere alıştırsın isterdim ki istediğim de tam olarak olmuş RDR2'de. Fakat temponun ağır başlaması ve bazı diğer sebepler her akşam eve gelip bir saat oyun oynayan adam için RDR2 uygun bir oyun yapmıyor. Gerçi her akşam evde bir saat oyun oynayan adam için pek çok farklı oyun da uygun değil. Witcher 3, Skyrim, Fallout vesaire vesaire. Yani o adam için bu oyunun uygun olmaması benim gözümde oyunun kalitesini bir gıdım aşağı çekmez. Tabi oyuna simülasyon yakıştırmaları yapılması sadece ağır başlayan tempo ile alakalı değil. Oyunda çok fazla detay da var.
Misal bir örnek vereyim, saç sakal tıraşı olurken saç kısalığınızı da ayarlayabiliyorsunuz. Ama saçınızı tekrar uzun yapmak isterseniz saçınızın gerçekten de uzamasını beklemeniz gerekiyor. Keza sakal için de aynısı geçerli. Aynı gerçek hayattaki gibi. Veya avladığınız bir hayvanı uzun süre kasaba götürmezseniz hayvanın eti çürümeye başlıyor ve değersizleşiyor. Veya atınız eskaza ölürse ve iyileştiremezseniz atınız komple hayata veda ediyor. Vesaire vesaire. Ufak tefek bir sürü detay var ancak olay şu ki bunlara takılmanıza gerek yok. Evet, oyunun başında bu kadar çok detayı görünce biraz korkutucu gelebiliyor ama bakıyorsunuz oyunu oynarken bu detaylara bağlanmanıza gerek kalmadığını fark ediyorsunuz. Bunlar çoğunlukla meraklıları için olan detaylar. Oyunu dümdüz, evet sadece göreve giderek de çok rahat oynayabilirsiniz. Yani oyun simülasyona biraz biraz yaklaşmış önceki oyunlara göre ama bu simülasyon derecesi oyuna girmeyi zorlaştıran, oyunu genel kitleden uzaklaştıran bir simülasyon derecesi kesinlikle değil.
Things have changed. The whole world's changed.
Şimdi övdük durduk bu kadar, biraz da sevmediğim kısımlara değineyim ama sevmediğim kısımlara geçmeden önce bir övgü daha. Oyunun vuruş hissi mükemmel. Gerçekten de mükemmel. Attan düşmanı düşürmek, kafaları shotgunlarla patlatmak falan harika hissettiriyor. Ama aması şu ki Rockstar oyunlarında karakter kontrolleri, karakterlerin ağır olması sebebiyle aksiyon esnasında sinir bozucu olabiliyor. RDR2'de de bu durum geçerli. Hızlı olamıyorsunuz, kafanızı sağa sola kolayca çeviremiyor, aynı anda çok fazla tuşa basmak zorunda kalıyorsunuz. Bu at aksiyonu içinde geçerli, yayan aksiyon içinde geçerli bir durum. Bakın bu durum müthiş bir eksi falan değil. Hatta 30. saatim itibariyle bir eksi bile değil benim için. Ama karakteri kontrol etme akıcılığına ulaşmanız için oyunda zaman geçirmeniz gerekiyor. Alışma süreci istiyor yani. İnsan ister istemez daha pratik bir oynanış mekaniği olabilir miymiş diye soruyor kendine. Bu benim için hafif sayılacak eksinin ardından gelelim en sinir olduğum şeye. Şimdi sevgili arkadaşlar, Rockstar bu oyunda güzel bir şey yapmış ve sinematik kamera açısı eklemiş. Evet, bu önceki GTA'larda da vardı ama bu seferkinin bir işlevi de var. Sinematik kamera açısına geçtiğiniz zaman hem bir film içindeymişçesine oyunu oynuyorsunuz hem de atınız gitmesi gereken yönde kendi ilerliyor. Bu durum özellikle görevlere giderken güzel oluyor çünkü göreve giderken devamlı bir muhabbet dönüyor. Bu muhabbetleri sinematik modda rahatça dinleyebiliyorsunuz. Buraya kadar her şey süper ötesi. Ancak atınızın hızını sinematik moddayken de siz ayarlıyorsunuz ve bunun için tek yapmanız gereken şey X'e basmak. Velhasıl sevgili arkadaşlar, uzun saatler oynadığınız bir oyunda o kadar çok X'e basmaya başlıyorsunuz ki parmaklarınız ağrıyor. Oyunu oynayan istisnasız konuştuğum herkes sinematik moda geçip farklı bir parmakla X'e basıp elini dinlendirdiğini söylüyor. Çünkü 5 dakika boyunca X'e basılı tutmak yorucu bir iş. Yani her şeyin otomatik olduğu, atın kendi yönünü bulduğu, bizim ortamın keyfini çıkarmamızı amaçlayan bu sinematik modda neden bir parmağımız devamlı X'te kalmak zorunda anlamak güç. Çünkü yorucu bir eylem. Ya biliyorum kulağa şımarıkça geliyor bu isteğim ama rahatsız olduğum tek konu da bu oldu arkadaşlar. Oyunla ilgili bir şey düzeltmek istesem bir tek bunu düzeltirdim herhalde. Aslında bir şey daha düzeltmek isteyebilirdim. O da Fast Travel olayı. Oyunun en başında Fast Travel yok. Belli bir yere kadar hikayede ilerlemeniz ve kamp geliştirmesi yapmanız gerekiyor. Ardından Fast Travel açabiliyorsunuz. Ancak sadece kamptan şehir merkezine gidebiliyorsunuz. Onun dışında kampa dönmek veya haritada rastgele bir yere gitmek gibi bir şansınız yok.
Rockstar neden ilk oyunda bile bulunan Fast Travel seçeneğini çıkarmış tam olarak anlayamadım. Tamam, adamlar süper bir dünya yaratmış, içinde gezmek zevk veriyor ama bunu zorla yaptırmanın bir anlamı yok ki yani. Abiler bırakın isteyen Fast Travel yapsın, isteyen başlıca görevlere gitsin, istemeyen de atıyla gezmeye devam etsin mis gibi. Şimdi oyun gerçekçilikten dolayı bunu yapmıyor Enis'cim diyenler için de kamptan bir yere Fast Travel yapabiliyoruz güzel arkadaşım derim. Yani kamptan Fast Travel ile bir yere giderken gerçekçilik kırılmıyor, başka yere gidince mi kırılıyor? Bence bu kadar inat etmeye gerek yoktu bu özellikte. Ha, beni sorarsanız ben 2-3 sefer dışında çok Fast Travel aramadım açıkçası. Kendim gezmeyi seviyorum ama olmaması için de bir sebep görmüyorum. Lazım olduğu anlar olmuyor değil çünkü.
Come on. Please help me up. Hands up now!
Hey, you better damn well listen.
Sevaplarıyla, ufak tefek de günahlarıyla ama bol bol sevaplarıyla RDR2 ile alakalı kabaca hislerim bunlar. Bu oyun sevgili arkadaşlar tarihte 4-5 yılda bir görebileceğimiz ender oyunlardan. Muazzam bir emek var arkasında ve kendine oyuncu diyen herkesin en az bir 5 saat denemesi gereken bir oyun. Ha bugün ha yarın ama bir gün mutlaka bu dünyaya girmelisiniz. Arthur Morgan ve maceralarını uzun yıllar unutamayacaksınız. Benim için RDR2 bırakın bu yılı, bakın bırakın bu yılı, son yılların hatta tüm oyun hayatımın en iyi oyunlarından biri olma yolunda hızla ilerliyor. Ama kesin konuşmayacağım, hele bir bitsin, ondan sonra nihai sonuca bağlarız. Ben şimdi açık dünyaya kaçıyorum. Görüşürüz efendiler.
Why you boys going through all this effort? Just leave the safe with me. I'll take real good care of it.
Real stupid, pal.
Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.